Sıfır noktasındayız.
Uygulama ekibi on iki binanın temel sütunlarına patlayıcı sardı. Katalogları elimden düşürmez, ne tür bir yemek seti kişiliğimi yansıtır diye düşünürdüm. Her gece ölüyor, her gece yeniden doğuyor. Bu fıstık Marla Singer testis kanseri değildi. O bir yalancıydı. Seni deşifre ederim.
Evet, ben de seni ederim.
Mesleğin ne?
Neden sordun? İlgiliymiş gibi davranmak için mi? Sahip oldukların sonunda sana sahip oluyor.
Ne?
Bana hemen bütün gücünle vur.
De yalnız olmadığınızı.
Dövüş kulübünün ilk kuralı. Konuşmama.
Dışarıdaki kişiliğiniz değildi. Bu- Burada ne, ne arıyorsun?
Bir zamanda mı aradın? Ben yaptım desene.
İşte salak.
Ben havaya uçurdum de.
Artık şirket sponsorluğumuz vardı. Bu sayede Tyler ve ben haftanın her günü dövüş kulübüne gidebildik.
Çok küçüksün. Sizler herkes gibi çürüyen organik maddesiniz.
Tyler kendine bir ordu kurdu.
Bana bunu yapan kişisiniz.
Lütfen koltuklarınızı dik duruma getirin.